Evet, Çorlu Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugün 3. gündeyiz. Çorlu'daki bu yıl 17.si düzenlenen Tarım Fuarı'ndayız. Yanımda şimdi genç bir hanım kızımız var. Ama kendisi çiftçi. Daha önce yine bu sayfadan Renkli Fuarcılığın hem YouTube hem Facebook sayfasından Nida kardeşimle uzaktan bir bağlantı canlı yayın yapmıştık. Kendisi Gelibolu'da genç girişimci ama iyi bir çiftçi. Çorlu Tarım Fuarı'nda karşılaştık. Kısaca onunla neler yapıyor, fuarda neler gördü, onları değerlendireceğiz. Ben Nida kardeşime tekrar Çorlu'ya, fuara hoş geldin diyorum.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Yani gelişen teknolojiyi görüyoruz. Tabii ona da ayak uydurmamız gerekiyor. Eksikliklerden, yeniliklerden eksik kalmayalım diye.
Şöyle hem yürüyelim fuarda.
Olur.
Tabii güzel de bir hava var. Akşam saatlerindeyiz. Gündüz sıcak oluyor ama akşam saatlerinde serin oluyor. Çorlu Tarım Fuarı da biliyorsunuz gece 20'ye kadar, 22'ye kadar kapıları açık. Nida, herhalde dün geldin diye biliyorum.
Evet.
Hangi standları gezdin, neleri gördün? Senin en çok bu fuarda dikkatini çeken neler var?
Hemen hemen her standı gezdim, gördüm. Yeni nesil böyle kocaman traktörler var ya, tabii hayalim, hedefim olduğu için sürekli her şeyin en büyüğüne bakıyorum. Yeni balya makineleri gelmiş, yeni çıkanlar, lansmanları olmuş. Onlar çok dikkatimi çekti. Böyle küçük balya değil de hani büyük balyalar oluyor ya, onlar. Traktörler, yeni iş makineleri o kadar gelişmiş ki, dronlar, yani otomatik dümenleme sistemleri, bu fuarda her şey var gerçekten.
Evet. Ya bunlar da aslında artık yeni teknolojide çiftçinin bir ihtiyacı. Daha verimli ürün elde edebilmek için bu tür teknolojileri takip edip hatta sahip olmak lazım. Var mı bir anlaşma, bir sözleşme, bir ön görüşme en azından?
Yok, yani şu anlık öyle bir şey yok maalesef.
O zaman sizin tarım aletleri şu anda yeterli en azından. Tabii bu bütçeyle doğru orantılı. Senin bir hayallerin vardı, o yayında konuşmuştuk. Biraz ondan konuşalım.
Evet, ben kendime böyle hani bir hayvanat bahçesine giriyorsunuz ya, hepsi böyle düzenli bir şekilde duruyorlar. Ben onu çiftlik hayvanlarında hayal ediyorum. Tabii ne kadar gerçek olabilir bilmiyorum ama düzenli ve sistemli bir çiftlik hayalim var. Yani küçük baş, büyük baş, hem böyle sosyal medyayı da burada kullanmak istiyorum. Hani gelen misafirlerim oluyor, onlara böyle kalacak yer, böyle köy hayatını deneyimleyebilecekleri bir ortam hazırlamak istiyorum aslında.
Daha modern çiftçilik.
Evet, kesinlikle. Aynen. Tam olarak öyle. <laughs>
Evet. Tabii şimdi seni böyle görünce gerçekten genç, güzel bir hanımefendisin diyeyim. Herhalde dikkat çekiyordur değil mi? Yani çiftçilik nere? Burada da tanıyanlar tanıyordur ama tanımayanlar da bir şaşkınlık yaşıyordur. Az önce biz de ona şahit olduk. Belki de seni en çok zorlayan bu mu?
Ya aslında inanmıyorlar biliyor musunuz? Yani asıl mesleğin ne? Hani böyle sorular alıyorum. Çiftçiyim diyorum. Çiftçi mi? <laughs> Yani bağdaşlaştıramıyorlar. Artık bir kadınla bir tarım işini insanlar Kenetlenemiyor böyle. Bilmiyorum.
Çiftçilik derken şu anda son hasat nedir?
Üzüyor beni.
Herhalde buğdayı biçtik Gelibolu'da da.
Evet.
Senin de bir tarım arazin var. Neler ektik, neler biçtik, hasat nasıl geçti?
Arpa var bizde, buğday var. Onların hasatları bitti. Şimdi ayçiçeği bekliyoruz. Yoncamız var. Yoncayı biçiyoruz, bağlıyoruz, suluyoruz falan. Arpa buğday bitti. Yani verim pek olmadı açıkçası.
Buğday herhalde değil mi? Biraz kurak geçti.
Evet, evet kurak geçti biraz. Yani idare ediyoruz yine. Zaten kendi hayvanlarımızı ayırıyoruz çoğunluğunu.
Bunlar.
Kendi yem, en azından yem almıyoruz diyeyim.
Peki hayvancılık mı yoksa zirai çiftçilik derken tabii hepsini kapsıyor ama ekim işi mi diyeyim en azından? Yoksa küçük çiftçilerin her ikisini birden yapması daha da ekonomik mi oluyor?
Evet, kesinlikle. Biz özellikle hayvancılık yapılıyorsa kesinlikle kendi yemini kendin üretmek zorundasın. Yoksa işin içinden çıkamazsın, yem maliyetlerine yetişemezsin. O yüzden biz de hayvanlarımıza ne lazımsa onu yetiştirmeyi düşünüyoruz, çalışıyoruz.
Peki Tarım Bakanlığımızın son bu hayvancılıkla ilgili destekleme açıklandı. Belki yetersiz ama yine de bununla ilgili tabii sen aynı zamanda hem gençsin hem kadınsın. Devletimizin, bakanlığın da bu konuda çok destekleri var. Bunlardan faydalanıyor musun? Buradan yeni genç çiftçi arkadaşlara ne söylemek istersin?
Ben geçen sene de kullanmıştım, destekten yararlanmıştım. Kredi desteği var. Yani büyük çoğunluğu faizsiz kredi desteği diye geçiyor. Biz bu sene tekrar kullandım. Onunla da güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum. Nakit kısmıyla kendime bir inek aldım. Yani araba aldım süt dağıtmak için. <laughs> Geri kalanı da işte gübre, yem, mazot ona gidiyor. Azalttı yine.
Destekler yetersiz ama herhalde imkanlar bu kadar.
Rahatlattı.
Yine de bir nebze olsun destek sağlıyor diye düşünüyoruz.
Evet.
Bu konuda tabii daha iyi olsun istenir ama bu konuda ne söylemek istersin?
Yani davulun sesi uzaktan hoş gelir. Şimdi ne söylesem yalan olur. Onların durumlarını, iç durumu bilmediğim için. Tabii daha fazlasını isteriz.
Peki, evet. Sosyal medya, ya sosyal medya aslında ben çok değinmek istemiyorum. Sosyal medya bu işin, çok özür dilerim ama biraz şımarık yüzü.
Öyle.
Sade sosyal medyada like almak için, takipçi almak için değil. Nida gerçekten bu işi yapanlardan, babadan bu işi yapıyor. Sadece genç bir kız, o kadar. Dolayısıyla erkek olsaydı devam edecekti zaten babadan, değil mi? Öyle değil mi?
Öyle kesinlikle. Yani sosyal medya biraz daha dediğiniz gibi şov kısmı kalıyor. Ama biraz da örnek alınması güzel oluyor.
Evet.
Çünkü ben sosyal medyaya başlarken hiç böyle fenomen olayım, işte çok takipçim olsun, insanlar beni tanısın gibi bir amacım yoktu.
Ama tanıyorlar, ne mutlu. İnsanlara örnek olabiliyorum.
Beraber
Küçük çocuklar bile yanıma Nida abla işte biz de senin gibi olmak istiyoruz deyip geliyorlar. Bu beni çok mutlu ediyor. Hani bu işe sarılmamın, sosyal medyaya devam etmemin aslında bir sebebi de bu bence. Örnek olabilmek.
ya, örnek olabilmek kesinlikle ama çok özür diliyorum yine işi şımartmadan, amacını değiştirmeden, çiftçilikten vazgeçmeden, sosyal medyayı ön plana çıkarmadan, çiftçilik ön planda ama yaptığı güzel şeyleri paylaşması, ben de takip ediyorum Nida kardeşimizi.
Evet. Evet, aynen.
Peki fuara dönersek, sen çok güzel traktör kullanıyorsun, iş makinesi kullanıyorsun.
<laughs> Evet.
Burada bir deneme, bir test etme şansın oldu mu?
Yok, hiç olmadı. Hiç içine bile bilmedim hiçbirinin.
Neden?
Yani traktörleri aslında şimdiden sonra gezeceğim hepsiyle böyle bir takipçilerimi bilgilendirmek için bir post hazırlamayı düşünüyorum. Hepsini, bütün traktör firmalarını tek tek çekeceğim ve inceleyeceğim. Bakalım nasıl olacak.
O zaman biz daha sonra izleyeceğiz. Yine balya makineleri var dedin.
Evet.
Bunlarla ilgili de bu fuar. Bu tür fuarlara katılıyorsun. Ben daha önce çekimlerini de gördüm. Bu fuara ilk defa geliyorsun.
Evet.
Bu fuarın senin daha önce gezdiğin fuarlardan sana göre farkı ne?
Bir kere Çorlu Tarım Fuarı açık alandaki Türkiye'nin en büyük tarım fuarı diye biliyorum. Ve gerçekten bir sürü firma, bir sürü katılımcı var. Bence en büyük artısı da bu açık alanda olması ve hani böyle geceye kadar sürmesi diyeyim. Çünkü çok rahat gezebiliyoruz. Tüm gün boyunca isterseniz sabahtan, isterseniz akşam üzeri gelip böyle bütün gecenizi bir değişik bir aktivite olarak değerlendirebiliyoruz.
Tabii sen Gelibolu'dan geliyorsun.
Evet.
Gelibolu'dan da herhalde çiftçilerle burada bir hasbihal ettin, tanıştın.
Evet.
Aslında fuarların en güzel tarafı da bu camiayı böyle yılda bir defa olsun ya da diğer fuarlarda bir araya getirmek. Bu da güzel. Biz de seni burada gördük.
Teşekkür ederim. Yani hem kendi köyümden gelenler var, Gelibolu'dan gelenler var, tanımadığım gelenler var.
Gelibolu'dan.
Kırklareli, Çorlu, Tekirdağ, her yerden gelen var. Evet, ona ben çok şaşırdım <laughs> zaten.
Evet, bu yayını kapatalım. Teşekkür edelim. Bizi kırmadı Nida kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Gelibolu'dan geliyor. Çorlu Tarım Fuarı'nda kısa bir söyleşi yaptık. Son cümleni alalım, kapatalım.
Tarımlı yıllar dilerim herkese. <laughs> Bol bol yani ekip diksinler, beş karış toprağı boş bırakmasınlar bence.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Çorlu Tarım Fuarı'nda gezimiz devam ediyor. Akşam serinlik çıktıkça standları tabii daha rahat geziyoruz. Cumartesi akşamına kadar devam edecek. Merak edenler gelsinler diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Harika oldu. <laughs>